Şimdi biraz çok eskilerden biraz sıkmadan oralara da girip. Şimdi ben internet sektöründe yaklaşık doksan altı yılı kaç senedir, on beş senedir internet sektöründeyim. Tabii internet sektörü bugün baktığımız zamanla o gün arasında çok farkı var. İşte doksan altı yılında benim ilk girişimim Fornet diye bir firmaydı. Ee, o zaman Fornet ilk kurulduğunda o zaman şöyle bir yapıyla çıkmıştık. Türkiye'deki dert internette ne yapalım ne edelimden çok internete nasıl bağlanırımdı. O yüzden ben, e, yani ben biraz daha geçmişten, ben tabii şöyle şanslı bir tarafım oldu. Birçok insan hani hem girişimci hem büyük şirkette çalışma fırsatı olmadı. Benim geçmişim, yani Amerika'da üniversiteden mezun olduktan sonra iki yıl orada e, bir işte ticaret firması diyelim, bir Amerikalı firmada çalıştıktan sonra bizim aile şirketi vardı. Aile şirketi de internetin bir ekstremi diyorum. Ee, işte babamın o zaman kurduğu İpragaz diye bir firmaydı. Yabancı ortakların olduğu. İki buçuk sene orada çalıştım. Hatta iki buçuk üç sene. Ee, ve tabii biraz kurumsal yapı ve e, altyapı firması dediğimiz e, işte enerji sektörü dediğimiz artık bir kurumsal yapının bir ekstrem tarafı. Şimdi o uçtan geldiğim için internet gibi çok dinamikleri olan ve günün şartlarında çok değişen bir sektör, birbirinden iki uç ayrı sektör. Tabii benim yapım itibariyle tabii üç sene orada geçirdim. Hatta bir son senede e, bizim e, ufak bir firma vardı, ben onu alayım dedim. Aile işinde çünkü gerçekten çalışmak kolay değil. E, öyle bir başlangıç yaptım ve doksan altı yılında biraz da böyle herhalde ben şimdi hani bu yaşlarda düşünsem daha böyle şeyi tercih edebilirim. Ya işte altıda işten çıkayım, e, işte şey ne denir? yedide evimde olayım, işte özel hayatım çok iyi olsun, çoluklarım, çocuklarım bilmem neyi tercih ederken tabii orada ben biraz zoru yaptım. Ben e, işte aile şirketi olmasına rağmen ben ayrılıyorum dedim. Nitekim sonra da iki sene sonra da e, şirkette yabancılara satıldı e, bizim öteki şirket ve o zaman Fornet'i kurdum. Fornet'in de yaptığı iş şuydu, işte demin bahsettiğim gibi erişim sağlayıcıydı. Fornet'te bugünkü adıyla aslında Koçnet, ondan üç sene sonra da onu Koçnet'e sattım. Bugünkü haliyle işte Koçnet dediğimiz alternatif telekom e, operatörü dediğimiz firma ortaya çıktı. Ve o zaman tabii bütün dert işte sabah akşam Türk Telekom'a git, işte hat bağlanacak, müşteri var, internet yok. İşte tam bildiğiniz o zaman Türkiye'nin hani arz talebinin dengelenmediği, neyin ne olduğu belli olmayan, işte bir tane hat alıyor bir tane. O zamanlar zaten dial-up dediğimiz çok primitif bir bağlantı var. Firmalar lease line isterdi. altı ay işte vermediğiniz işte o adamla konuş bilmem ne, adam müşteri var. altı ay Telekom'da yatıp kalkardınız işte hat alacağım diye bir tane.
Ve o, o dönem yaşandı ve o dönemde doksan dokuz yılında ben bir şey fark ettim. Ya bu işi artık e, erişim sağlayıcı işi biraz o zaman da işte Süper Online'ın iksirin de çıktığı dönemde. Biraz daha e, hani ha bir genç girişimci geldi yaptıdan gerçekten kapitalin çok yüksek olduğu, yatırım yüksek olduğu bir sektöre dönüşüyor. Nitekim bugüne geldiğimiz zaman artık bunların hepsi büyük telekom firmaları. Ve o yüzden ben e, iyi de hatırlıyorum, doksan dokuz yılında dedim ki ya Türkiye'de o zaman iki yüz yirmi bin tane internet abonesi vardı. Onun çoğu da iki yüz yirmide iki yüz bini hep firmalardan bağlandı. Evinden gerçekten internete bağlı insan azdı. İyi de ben şey demeye başladım. Ya işte kardeşim bütün bu insanlar geliyor. E, iki yüz bin kişinin çoğu iyi İngilizce biliyor. E, Türkçe bilenler ne yapacak diye. O zaman ben de doksan dokuz yılının Mart ayıydı. altı ay sürdü o zaman. Mynet'i başladık. O zaman Mynet'i tabii ilk, ilk düşündüğümüz ki bence doğru çıktı. Özellikle içerik tarafından çok bizim servis dediğimiz işte insanların komünikasyonunu nasıl kolaylaştırırız da ilk Türkçe e-mail'i çıkardık. Yani e-mail'in neresi Türkçe diyorsanız hani bir menünün bile Türkçe olması o zaman çok dramatik bir iyileştirmeydi. Çünkü o gün bile baktığınız zaman adam önünde bir sürü spam diyorsunuz, ne diyor anlamıyor. İşte gelen kutusu yerine inbox diyorsunuz, adam anlamıyor. O yüzden böyle Türkçe interface dediğimiz ön yapıyla bir çıktığı anda bir anda yani bizim bir yıl, bir buçuk yıllık projekte ettiğimiz büyümeyi biz bir ayda yaşadık. Hatta o zamanlar devamlı işte e, serverlar çökerdi, bilmem ne yerdi. Ben işte o zamanlar neredeyse şirkette uyuyordum her gün. Yani bir girişimci olduğun zaman bunu normal yaşanan. Hatta ben hayatımda ilk kez orada konuşurken bayılan adam gördüm önümde. Çünkü iki buçuk gündür uyumamış. Çünkü on beş kişiyle yüz elli kişilik işi yapmaya çalışıyorsunuz. Ve tabii ve bunu da çok düşük paralarla yapmaya çalışıyorsunuz. O zaman ben zaten ilk sat, şirketi sattığımdan dolan kapitalle yapıldı. Ve yani o işte ben size söyleyeyim dramatik bir şey. Bir buçuk sene sonra ilk faturayı kestik. Yani o zaman reklamdı. Tabii internete gidiyorsunuz. Herkes diyor ki işte çoluk çocuk burada chat ediyorlar. Ya işte bunların hepsi internet kafede. Kim reklam verir onu anlatamıyorsunuz. Ve gerçekten bir buçuk sene işte e, o arkadaşların yaklaşık yarısı hala firmada. Ama gerçekten yani onlar için korkunç özverili. Herkes sabahı akşamına kattı. İşte özel hayatını bıraktı. Ve arkasından işte bir sohbet servisi başladı. O çok popüler gitti. Ve bugün hani geldiğimiz noktalara geldik. Şimdi bugün geldiğimiz noktalara baktığımız zaman tabii e, en büyük farkı o gün, o gün ürünü anlatmak zorundaydınız. Artık bugün ürün kendini anlatıyor. Yani bugün baktığın zaman internete giriyor musun, girmiyor musun? Benim oğlum var, e, dokuz yaşında. Adam iki yıldır internette. Ev ödevlerini internetten yapıyor. İşte bilmem nereye, bütün komünikasyon orada, e-maili var. Bu sonuçta dediğiniz sekiz yaşına itibaren internet hayatının bir parçası.
Ve bugüne geldiğimiz zaman tabii olay hani ben o tabii hani benim hani sorarsanız vizyonik taraf neydi? Ben başından beri özellikle böyle bir network'ün dünyaya bağlayabileceğini ve hayatı değiştirebileceğine inandım. Çünkü ben hep şey inanıyorum, gerçekten bir değişiklik yapabilmeniz için muhakkak misyonik bir tarafınız olması lazım. Çünkü kimse hani sonuçta sonu belli değil, para kıt, yirmi dört saat çalıştığı zaman gerçekten biraz böyle işe aşık olmanız veya o vizyona aşık olmanız gerekiyor. Hani girişimcinin tarifi eminim bir simit sarayını yapan arkadaş da aynı şeyleri hissetti. Çünkü işin bir para hep ödül tarafı oluyor. Ama günün sonunda hani o işe inandığınız zaman o özveriyi ancak gösteriyorsunuz. Siz gösterdiğiniz zaman da lider olarak ben ona hep mıknatıs etkisi diyorum. Zaten sizin yanınızda böyle olmayanlar barınamıyor. Olanları çekmeye başlıyorsunuz. Gerçekten size benzeyen, e, hani gecesi gündüzü olmayan, birçoğu bana sorarsanız hani kolay tipler de değil. Ya acite tipler, ya hiperaktif tipler, ya şey tipler, yani anlaşması da güç tipler. Bu teknoloji oldu diye demiyorum. Yani ben genel baktığım zaman değişik sektörlere aynı profili de görüyorum. O insanlar hani genel ta, e, tabirle rahatsız tipler olması gerekiyor. E şimdi mesela Mynet geldiği zaman bugün iki yüz kişiye kadar çalışan e, çalışanı var. İşte yaklaşık diğer yan firmalarıyla korkunç bir ekosistem. Bugünkü en büyük mücadele de o ruhla bugünkü oluşan kurumsal yapıyı birleştirmek. Çünkü o bu yeni yapıda hep rahatsız tipleri değil, daha düzene uyacak, işte hani sta-, belli standartlar uygulayacak insanları istemeye başlıyor. O yüzden de onlara baktığın zaman da yenilik azalmaya başlıyor. Şimdi o gün bugün Türkiye'ye geldiğimiz zaman tabii internet e, yani hayatın bir parçası. Bence ekosistem olarak çok büyük değişiklikler yarattı. Yaratmaya devam edecek. Ben hatta bunu gelecek sene, ben bunu geçen yıldan beri diyorum. Özellikle şu anda bu seneden itibaren daha iyi mobil dünya ile entegre olduğundan dolayı mobil dünyanın kırılımı da başlamaya başlıyor. Çünkü mobil daima bizim için işte, işte S M S yolla, iki tane ringtone dediğimiz şeyi indirden şu anda artık hayatımızın bir parçası oluyor. Yani buraya gelirken ben haritada burayı onunla buluyorum. İşte yarın komünikasyonu mobil. Şimdi o ikinci kırılımla beraber bence artık tam hani geniş kitle, mass market dediğimiz kitleye de ulaşacak. Çünkü günün sonunda internet ne olsa hani bugün yirmi yedi milyon aktif kullanıcı deniyor. Bu otuz beşe çıkacak ama bir yerde tabii hani yüzde yüz penetrasyon noktası ancak hani her zaman birlikte olduğumuz cihaz muhtemelen mobilde olacak bu. Ben o dünyada da açıkçası yine kurumsal yapıların çok başarılı olacağını beklemiyorum. Hani belki bazılarınız çalışabilir içinde, o yüzden yani Turkcell'miş, Türk Telekom'muş değil. Onlar sonuçta bir altyapı üreten firmalar. Özellikle benim enterese duyduğum ki ben değişikliğin yaratıldığı üst yapı dediğimiz işte bu altyapının üstüne ne koyduğun. İşte telefon var da telefon altyapısı var ya, telefonuyla bir ses üzerinden geçtiği zaman bir anlam e, katıyor. O yüzden yani o insanlarla ne yapılabileceği çok daha büyük bence hayatı bile değiştirilebilecek e, yapıya getiriyor. Ben daha da ileri gideyim. Yani bugün özellikle ben gençlere baktığım zaman hani oluşan sosyal normlarında bile e, bu networkleşmenin korkunç bir etkisi olduğunu ve çok taşları da yerinden, ya mesela ne bileyim mesela elektronik ticaret çok konuşuluyor. Onu da birazdan girelim. Şimdi en son yurt dışında moda bu collaborative e-commerce dediğimiz toplu alışveriş. Yani nedir? Adamın bir çim biçme makinesi var. Ben tek başıma niye alayım diyor. Tanımadık dört adamla çim biçme makinesi alıyor. Ne yapıyor? İşte pazartesi biri kullanıyor, salı biri kullanıyor, çarşamba biri için. Bakıyorsunuz ya diyorsun, ya fiziksel dünyada ben sokağa çıkacağım, çim makinesi alıyorum arkadaşlar kim istiyor diyeceğim. Tanımadığım adamlarla bir çim makinesi alacağım. Evimin bilmem nesini yapacağım veya şunu yapacağım. Şimdi bütün bunlar bile gerçekten şey, e, korkunç yapısal bence konje, e, konjektür anlamında da toplumu değiştiren olgular. Şimdi e, şimdi MyNet'in çok detayına girelim. Mynet aslında tipik bir tane e, hani eski tabirle destination site dediğimiz, önce bunu arama motoru diye başladı. Şimdi e, bana gel modeline döndü. Şimdi de ağırlıklı olarak başka dünyalarla platformuna entegre olmuş. Yani bugün mesela MyNet'in trafiğinin yüzde on biri Facebook'tan geliyor. yüzde on altısı Google'dan geliyor gibi daha çok yani insanlara bir servis sunan yapılar haline geliyor. Yani Mynet boyutlu olarak büyüktür. Yani şey olarak büyük. Yani ben biraz rakamda vermek için istedim ne boyutta uğraşıldığını. İşte on sekiz buçuk milyon insan kullanıyor. Yaklaşık bunun aşağı yukarı on sekiz buçuk milyonun da e, yüzde yetmişe yakını her gün giriyor siteye. Ama bunun içinde oyun oynayan var, e-mail kullanan var, arama yapan var. E şimdi buraya baktığınız zaman gerçekten bir ekonomi var. O ekonomi içinde de çeşitli dönen e, her hani hizmetin de altyapısında e, işte haberinden tutun şusuna kadar değişik dengeler var. Ama sonuçta yani bütün yapmaya çalıştığı işte X kullanıcıya hitap eden bir şekilde onun ihtiyaçlarını gideren yapıyı kurmak. Yani mesela Mynet olarak bizim strateji olarak tabii e, MyNet'teki strateji ağırlıklı servis veya bizim hani e, internet jargonunda daha çok reklam bazlı servisler dediğimiz daha çok hizmete yönelik e, bölümler. Yani elektronik ticaret konusuna girmiyor mesela Mynet veya e, ne bileyim kurumsal hizmetlere girmiyor. Bir bölüm olmasına rağmen hatta şimdi onu da spin-off etmeye çalışıyoruz. Ondan sonra gibi servislerden uzak durup daha çok insanlara aynı televizyon modeline benzer bedava hizmet sunup karşılığında reklama dönüştürmeye çalışıyor.
Ee, elektronik ticaretin enteresan açılımları var. Elektronik ticaret tabii özellikle erkeklerin oluşturduğu teknolojik insanlarla başladı. Bu da yaklaşık Türkiye'de dört beş sene, on senelik geçmiş ama dört beş sene önce biraz hissedilmeye başlandı. Ama bunlar ağırlıklı ne üzerineydi? İşte cep telefonu al, işte bilmem ne al, onun üzerine şunu al. Şu anda bence en büyük kırılım şunu yaratıyor. Gerçekten hayatın her bir tarafında yaptığımız alışverişin bir yüzdesi internete kaymaya başladı. Yani bugün biberon satsanız biberon satılıyor şeylere. Ne bileyim bugün Ikea veya Bauhaus tarzında bir yerde alışveriş yapan insanları düşün. Bir bölüm bu aynı ürünleri internetten almak istiyor. Çok zor olan moda e, sektörü ki yani artık ben modaya zor diyorum. Çünkü bir şekilde hissetmeniz lazım. Yani kumaş gri görünüyor, size geliyor. E, ne bileyim içinde fıstık yeşili de olan bir gri çıkıyor. Bunda bile yani korkunç rakamlar. İşte benim artık ilk yatırımcı, aynı zamanda kurucu e, yatırımcılarından mesela Trendyol var. Yani e, daha bugün bu sabah toplantısı vardı. Korkunç rakamlar var. Yani bir, bir buçuk ayda, bir buçuk yılda geldiği e, adet korkunç. Yani ayda on on beş bin tane, e, günde beş ile on bin arasında ürün yollanıyor insanlara. E, ve buna baktığımız zaman yani şu trend net ortada. Bir kere elektronik ticaret e, artık burada. Yani bu bir zamanlı bir bölüm ben mobile de kayacağına inanıyorum. Yani mobilden de insanlar alacak ama elektronik ticaret aynı şey. Bütün bu dünyada hemen size tek diyebileceğim bence tek değişmeyen çıpa yapı insan olduğu için insan aslında biz gerçekten bu dünyada ne yapıyorsak internette de onu yapıyor. Yani bugün chat dediğiniz olayda millet birbirimizle konuşuyoruz. Aynı şekilde internette işte chat, Facebook'ta bilmem ne, Messenger'da şu yapılıyor. E, alışveriş yapıyoruz, aynı şekilde internette bu oluyor. O yüzden insanlar yani hepimiz yani aslında e, ne kadar değişik davranıyor gibi görünsek de e, aslında aynı şeyi internete taşıyoruz. Biraz modeller biraz değişebiliyor ama yaptığımız iş aslında sonuncu. Ve hep arkadaşlarla tartıştığım bir nokta var. İnsanların yüzde doksan dokuz doksan dokuzu da aslında hani bir internetin şeyi vardı işte.